Samanyolu galaksisinde güneş gibi üç yüz milyar yıldız vardır. Samanyolu galaksisinin yarıçapı yüz bin ışık yılıdır. Böyle büyüklükler karşısında akıl kavramaktaki acizliğini itiraf ederek vazifeyi hayale havale eder. Hayal bir nebze bu büyüklükleri anlamaya çalışır, o da ancak bir nebze başarır. Sonra karşımıza hayalin de kavramaktan aciz kaldığı büyükler çıkar. Mesela Canis Majoris yıldızı. Bu yıldız yedi desilyon dünya büyüklüğündedir. Rakam olarak ifade edecek olursak, bu yıldız içine tam bu kadar dünya almaktadır. Yani yedi rakamının yanında otuz üç tane sıfır. Şimdi bu kadar dünyanın içine sığdığı yıldızın büyüklüğünü hayal edebiliyor musunuz? Değil aklın kavraması ya da hayalin ihata etmesi, dil bile telaffuzdan aciz kalıyor. İşte bütün bu büyüklerde Cenab-ı Hakk'ın El Azim ismi tecelli etmiştir. Bu isme karşı bizim vazifemiz ise bu büyük mahlukların El Azim isminin bir tecellisi olduğunu düşünmek ve bu mahluklara bakarken Ya Azim, Ya Azim diyerek Rabbimizi tesbih etmektir.